altı yüz elli yıllık bir lonca binası yine üçüncü Richard zamanından kalmış. Ee, bin üç yüz kırkların sonunda üçüncü Richard, e, pek çok, e, değer verdiği iş adamını, e, toplayıp bir Corpus Christi diye bir lonca oluşturuyor. Ee, hani bugünkü işte Sanayiciler Birliği, İş Adamları Birliği gibi o dönemin loncasında da bin üç yüz doksanda, e, toplantıları bu binada yapılıyor. Burası, e, açılıyor. Şu an hakikaten görseniz ki görüyorsunuz, e, o anki haliyle o kadar yakın ki o haline yani. Mu-, muhtemelen tabii ki altı yüz elli yıl içinde bir düzeltmeler, bir, e, restorasyon hani yapılmış mı bilmiyorum ama yapılmışsa da öyle bir yapılmış ki gerçekten altı yüz elli yıldır bir çivi bile çakılmadan duruyor gibi. E, Guildhall buradaki lonca binası. Şu detaylara bakar mısınız? Bir şey söyleyeyim mi? Zaten girdiğin gibi belli oluyor burada altı yüz elli yedi yüz yıl önce yaşandı yani. Eklemeler var tabii. Mesela bu bin yedi yüz yetmiş üçte konulmuş bir, e, su sebili. Üstten muhtemelen su konuluyor ve altta çeşmesi, e, kullanılıyor. Şu saate bak Seda.
O kadar inanılmaz geliyor.
Of, nefismiş.
Açıkçası buranın açık olmasını da beklemiyordum. O yüzden de çok sevdim.
Hmm. Corpus Christi loncasının bin üç yüzlerde toplandığı, evet. Yanlış duymadınız. İyi ki de Leicester çekmişiz.
Nikah törenleri düzenlenmeye devam ediyormuş burada yan salonda.
Ha, iş yapar, bir şey söyleyeyim mi? yüz kişi tavuklu menü, etli menü. Ayrı ayrı fiyat.
Wow.
Muhtemelen loncanın yaşlı üyeleri olduğu için hani birinin kalbine bir şey olur. Hemen yukarı çıkarır. Yatırırız. Biz toplantıya devam ederiz. Ha. Oğlum ticaret loncasında niye hapishane var? Vergisini ödemeyenler. Vergisini ödemeyen esnaf. Victorian period. Victor basıyordu yalnız. Bas. Ya eklemeler var şimdi. Ee, original built bin beş yüz altmış üç diyor. Bu salonda, bu odada bin beş yüz altmış üç yapımı. İlk bina, yani bunun en eski parçası bin üç yüz doksanlar, evet bin üç yüz doksanda yapılıyor. Daha sonra işte gelen yönetimler, valiler, başkanlar ekler yaptırıyorlar Guildhall'a.
Arno bin beş yüz seksen altıdan kalma mesela.
Hı.
Orijinal haliyle. bin altı yüz otuz yediden kalma da bir her şey o mama sandalyesi gibi görünüyor. <laughs> Ama değil.
Seda, bin altı yüz elliden kalma bir mama sandalyesi dedi ya.
Her şey görüntü benim için mama sandalyesi.
Seda tamam. Tamam. Annelik, annelik full loaded olmuş sana, tamam.
Ve buranın her döneminden e, bulgular, eşyalar, parçalar. Aynı zamanda bir tarih müzesi gibi de, arkeoloji müzesi gibi de. Guildhall mutlaka Leicester Katedrali'nin yanında, unutmayın. Küçük bir bina gibi görülüyor ama içeri girin, hakikaten kapılar kapıları açıyor, koridorlar toplantı salonlarından müzelere, her çağdan e, böyle bir hava estiren bir gezi olacak sizin için. Leicester'da hani biz bile bu kadarını beklemiyorduk açıkçası. Dediğim gibi iyi ki o trene binmişiz. bin dört yüz ikiden Leicester Kilisesi'nden kralların ve kardinallerin armalarından, eşyalarından parçalar. bin dört yüz ikiden bahsediyorsunuz. Ve burada elimizin hemen uzandığı yerde. Leicester'da bir güne ama çok şey sığdırdık değil mi? Buradayız.
Ben hala e, acayip büyülenmiş durumdayım.
Ya iyi ki o trene binmişiz işte az önce dediğim gibi.
Kesinlikle.
Yani bazı şeyler şansın da yaver gitmesi gerekiyor gezginlikte. İyi hava, güzel seçim, doğru yer.
Günümüzde izlediğimiz dizilerin gerçek yaşamda geçtiği yerleri görmek e, beni çok etkiliyor açıkçası.
Evet.
Bir de yakın zamanda İngiliz tarihiyle ilgili böyle bir araştırma yapmamız gerekti.
Evet.
E, onun da o öğrendiğimiz bilgileri de burada görebilmek çok hoşuma gitti benim.
Evet. Ee, şimdilik noktalayalım. Yarın e, farklı müzeler, mekanlar var, hareketli restoranlar. Ben Hint yemeğini yarına bıraktım Seda. Bugün, bugün tarihle sanatla doydum.
E, sen ye yarın.
<laughs> Sen ye.